It's not fair, and I think you're really mean. I think you're really mean. I think you're really mean. Oh, you're supposed to care, but you never make me scream.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Ee, Bugün sizlerle hmm, set yapımı ve e, kılıç, çapa, balta e, ve benzeri yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ve bunlar nasıl yapılır? İlk önce, ama çoğunuz biliyordur. Ee, çoğunuz biliyordur arkadaşlar. Zaten ee, şöyle bir alalım. Sonra ne yapacaktım lan? Ne yapacaktım ben abi? Bu arada arkadaşlar e, ben tek e, texture pack yaptım. Bu texture pack'i seviyorsanız e, abone olmayı unutmayınız. Ben ne yapacaktım? Dur ya. İlk önce arkadaşlar e, set yapımını göstereceğim. Mesela dur. Ya slime sen de bir dur. Ee, sonra yani en sonunda da bu var. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir tane koydunuz. Sonra mesela şunu göstereyim. Kask yapmak istiyorsunuz. Dur lan. Şu kask. Ee, pantolon yapmak istiyorsunuz. Şu pantolon. Ayakkabı yapmak istiyorsunuz. Şu ayakkabı. Ee, zırh yapmak istiyorsunuz. Şu zırh. Tamam, bu böyleydi. Şimdi altından altın zırh yapmak istiyoruz böyle. Yine aynıları ama ben size göstereyim. Ve arkadaşlar dümdüz yolda böyle slime doldurur. Ben de e, onu bilmiyorum. Tamam, bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Şimdi ee, kaldı diamond. Yani en güçlüsü diamond'dır arkadaşlar. Ee, biliyorsunuzdur. Yalnız bu texture pack'te diamond çok güzel. Yani diamond zırhı.
Harbiden çok güzel. Şimdi geçelim ee, şeye abi. Çapa, balta ve benzeri yapımı işte. Ee, şöyle arkadaşlar, ilk önce kılıç yapımı. Şöyle ee, bunun kılıç yapımı. Şöyle ve bunun kılıç yapımı. Şöyle. Hatta şu e, abi heh. Hatta şöyle e, tahtada e, alalım. Tamam. Tahtada e, kılıç şöyle. Ya sen de bir git Allah aşkına ya. Aa! Arkadaşlar şunu da giyeceğim. Ya kısa yolu işte be, ne olacak? Allah Allah. Ee, arkadaşlar dur. Arkadaşlar e, ben Diamond'dan yapacağım. Hepsi aynı zaten. Çapa yapımı e, şöyle. Kazma yapımı şöyle. Balta e, yapımı şöyle. Ne kaldı? Kürek. Kürek yapımı şöyledir arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone like atmayı unutmayınız. Ee, görüşmek üzere.